Haziran ayına girdiğimiz şu günlerde bazı kentler beyaz örtüyle kaplandı. Rize, Trabzon, Artvin, Giresun ve Bayburt'ta etkili olan sağanak yağış yerini kara bıraktı. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinin deniz seviyesinden iki bin üç yüz metre yükseklikteki Kavron Yaylası'nda yaşayanlar kar sürpriziyle karşılaştı.
Sabah bu sürpriz ile uyandık. Kaçkarlar'da dört mevsimi aynı gün yaşamak mümkündür.
Ardahan'ın Posof ilçesinin yüksek kesimlerine de kar yağdı.
Cevizi falan kuruttu gitti. Allah'ın kaderi miydi, takdiri miydi yoksa bize bir afat mıydı? Ama bu mevsimlerde kar falan yağardı ama böyle afat yoktu.
Posof ilçesi ile Artvin'in Şavşat ilçesi arasındaki Arsiyan ve Ilgar dağlarının zirvesine yağan kar kartpostallık görüntüler oluşturdu. Sadece Doğu Karadeniz'de değil, kış turizminin en önemli merkezlerinden Bursa Uludağ'da da kar yağdı. Yağan kar sonrası soğuk havayla oluşan don nedeniyle vatandaşlar yollarda güçlük çekti.